Karşınızdakinin kendisini ifade etmesine, egolarını, kibirlerini, rüyalarını, beklentilerini anlatabiliyor muyum? Dökmesine fırsat verdiğiniz zaman ona çok güzel mal satarsınız. Anlaşıldı mı sevgili dostlar? Şimdi bunu siyasete uygulayın. CHP ne yapıyor? Atatürk diyor. Uygulamada Atatürk yok. 2017 kurultayında 6 okun 6 ilkenin 3'ünü bıraktığını, 3'ünün olmayacağını, örneğin devletçilik ilkesini uygulamayacağını 2017 kurultayında resmi olarak kurultayına yazdı, tüzüğüne yazdı. Artık devletçi değil. Anlatabiliyor muyum? Artık cumhuriyetçi değil. Yani Atatürk parçalandı. Ama Atatürk diyor hala. Sokaktaki saf CHP'li vatandaş da seçmen mi? Atatürk tatmin oluyor Atatürkçülüğü. Gidiyor.